Arkadaşlar Instagram hesabımıza giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi bedava bir şekilde takipçilerimizin geldiğini görebiliyorsunuz. Görüyorsunuz. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım yepyeni bir Instagram takipçi hilesi videosu ile karşınızdayım. Dostlarım bu videomuzda sizlere nasıl kendinize takipçiwin.com sitesi sayesinde arkadaşlar Instagram'da bedava bir şekilde takipçi hilesi yapabilirsiniz. Sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu sitede yeni çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takipçiwin.com bedava bir şekilde dostlarım kendinize takipçi hilesi yapabiliyorsunuz. Gelip kendinize göz atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar size direkt bu sitenin linkini açıklama kısmına verdim, tıklıyorsunuz. Sizlere arkadaşlar direkt site atıyor. Attıktan hemen sonra arkadaşlar bizleri böyle ana sayfa karşılıyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu siteye bir tane fake hesabıyla giriş yapmamız gerekiyor. Gidip kendinize Instagram'dan bir tane fake hesap açıyorsunuz. Bir tane profil resmi koyuyorsunuz ve geliyorsunuz. Geldikten hemen sonra yukarıdan giriş işaretine tıklıyorsunuz ve giriş ekranı açılacaktır dostlarım. Açıldıktan hemen sonra arkadaşlar bekleyelim bekleyelim. Açıldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi buraya açtığımız fake hesabın kullanıcı adını ve şifresini yazıyoruz. Mesela ben de hemen yazıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar her şeyi detaylı bir şekilde yazdıktan sonra buradan giriş yapa tıklıyorum ve giriş yapmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi siz de aynen böyle benim gibi yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt giriş yaptım. Giriş yaptıktan hemen sonra arkadaşlar bizleri böyle ana sayfa karşılıyor gördüğünüz gibi. Tamamen bedava arkadaşlar. Bedava bir şekilde kendinize takipçi hilesi yapabiliyorsunuz. Beğenme, yorum, izlenme, kaydetme, görüntülenme, hikaye görüntülenme hepsini bedava bir şekilde yapabiliyorsunuz. İstediğiniz yapabilirsiniz. Gelip kendinize giriş yaparak yani yapabilirsiniz. Sizin keyfinize bağlı. Şimdi arkadaşlar ben buradan nasıl kendinize takipçi gönderebileceğinizi göstereceğim. 350'ye tıklıyorsunuz buradan. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi takipçi göndereceğimiz kullanıcı adını yazmamı istiyor. Hemen ben buraya alt lazy game alt yazıyorum. Kendi kullanıcı adımı. Siz de kendi kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Sonra buradan kullanıcıyı bula tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi hesabımızın bulmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi direkt hesabımızı buldu arkadaşlar. Şimdi hesabımızı bulduktan hemen sonra bakın bizleri böyle ana sayfa karşılıyor. Burada 100 var. Bu 100'ü arkadaşlar hemen siliyoruz ve buraya 350 yazıyoruz. Gönderiliyor arkadaşlar ve gördüğünüz gibi 120 saniye veriyor bizlere. 120 saniye içerisinde arkadaşlar 350 takipçimize bedava bir şekilde ve sorunsuz bir şekilde gönderilecektir. Yani arkadaşlar sitenin mantığı öyle çalışıyor. Artık girip girmek isteği kalmış. Bu siteyi tanıdıklarınıza falan da verebilirsiniz. Ailenize, tanıdıklarınıza, dostlarınıza, arkadaşlarınıza hepsi bedava bir şekilde takipçinizi arttırabilirler arkadaşlar. Yani söylediğim gibi bedava bir site. Şimdi dostlarım burası biraz uzun sürüyor. Ben hemen burayı hızlandırıp geliyorum. Arkadaşlar hemen geldim. Gördüğünüz gibi gönderim tamamlandı dedi ve 350 takipçinin bedava bir şekilde gönderildi arkadaşlar. Benim anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Sitenin linki açıklama kısmına gelip kendiniz yapabilirsiniz. Videonun başında da zaten arkadaşlar takipçilerin geldiğini koymuşumdur büyük ihtimalle. Aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.